Biz köye geldik. Aşkefza, bunlar ördekmiş. Ördeklerin gagasına bak.
Ördeklerin havuzuna ördek girmiş beraber yüzüyorlar.
Balıkların havuzuna ördek girmiş, beraber balıklarla beraber yüzüyor. Evet. Hemen kapıyor hemen. Sen ördekleri mi besliyorsun Aşkefza?
Ağzı su oldu.
Ağzı su oldu, evet. <laughs> Ay ay, nasıl toplandılar hepsi. Aferin. Ördeklere simit verdi kızım. Nasıl koşuyorlar, nasıl koşuyorlar.
Ben de ördek yüzüyorken ben de böyle oturuyorum. Ördeğe bakıyorum.
Evet, sen de oturup ördeklere bakıyorsun. Nasıl da üşüşüyorlar. Bak, onlar da kahvaltı yapıyorlar. Simit atalım onlara. Kavga ediyorlar, kavga ediyorlar. Ay! Nasıl yapıyorlar?
Kvak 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 kvak.
Ördekler bak bak yapıyor. Aşkefza bak banyo yapıyor. Hiç ağlamıyor, bak banyo yapıyor. Aferin ördek sana. Banyo yapınca çok temiz oluyoruz. Onun için hiç ağlamamamız gerekiyor. Bu da kaz. Bak bunun gagasına bak. Gagası biraz daha sivri. Biz bunların etini yiyoruz biliyor musun Aşkefza? Kazların, ördeklerin etini yiyoruz. Kaz tiriti yapıyoruz. Kaz tiriti. Aşkefza, ördeklerle kazlar bize yumurta da veriyor biliyor musun? Çok güzel yumurtaları var. Bak yem verdik diyorlar. Ne kadar güzel. Turuncu turuncu ayakları var, perdeli perdeli. Ama kazın ayaklarının rengi biraz daha açık. Çok turuncu değil. Gel gel gel. Aa, ne güzel yiyorlar. Sen ne verdin ördeklere?
Tamam.
Yem verdin. <laughs>